Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosu Key Art adındaki bir kanaldan Süper Sonic'in Minecraft halini yapacak bir kilden bir adam. Yani adam kilden Super Sonic'in Minecraft halini versiyonunu yapacak. Çok güzel olacağını düşünüyorum bu videonun. Çünkü adamın önceki videoları mükemmeldi. Bu kanalı arkadaşım Mami'nin kanalından aldım. Geçelim. Yani adam mükemmel yapıyor. O yüzden yani izlerken çok mutluyum. Hatta videosuna like atmayı unuttum mu? Evet, unutmuşum ama atayım. O adam emek veriyor abi. Çok da güzel yapıyor. Ben beğeniyorum. Efsane adam. Şimdi kilden böyle bir kare yaptı. Küp yaptı. Süper Sonic yapacak bu arada. Başta söyledim. Yine de söyleyeyim. Yani Minecraft haliyle değil de normal Knuckles ve normal Sonic yaptığı videoları da izleyeceğim. Bir büyük Knuckles, bir küçük Knuckles yaptığı versiyonu izleyeceğim. Süper Sonic'in büyük versiyonunu maalesef izleyemem. Çünkü 35-40 dakika falan. O yüzden maalesef onu izleyemeyeceğim. Belki eğer ileri bir zamanda YouTube'da canlı yayın açarsam canlı yayınımızı izleriz. Şu an yapmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi orayı yapamadı. O yüzden bir blok daha koydu. Blok diyorum çünkü blok blok. Minecraft versiyonu olduğu için böyle kare kare yapacak. Bu arada eğer değişik sesler geliyorsa özür dilerim. Çünkü büyük ihtimal şeyden dolayıdır. Dışarıda çocuklar bağıra bağıra oyun oynuyor. O yüzden olabilir. Ortada sıçan oynuyorlar. Şimdi kesin arkadaşım Mami bu videomu izler yani. Bildirim gider ona. O sıçan dedi, sıçan dedi falan yapar. Neyse, biz konumuza dönelim. Yani şu an çok iyi gidiyor. Zaten söylediğim gibi bu adamın yaptığı her şeyi, bu adamın yaptığı şeyleri izlemeye devam edeceğim. Ve ne yapacağım? Sonic animasyonları izleyeceğim. Sonic'in teori videolarını açacağım. Böyle Marvel karakterleriyle alakalı videolar açacağım. Oyun videosu çekeceğim. Yani çoğunlukla bu konular üzerine. Filmler ve oyunlar diyeyim ben size. Bir de bir arada sırada böyle tepki videoları.
Şu an mükemmel yapıyor. Bir de bant sarma tekniği var. Bir de bu adam şey yapıyor bazı karakterlerde. Hepsinde yapmıyor ama bazı karakterlerde karakterin tamamını önce bembeyaza boyuyor. Önceden izlediğim videolarından söylüyorum. Karakterin tamamını ilk önce bembeyaza boyuyor. Bembeyaza boyadıktan sonra da şey yapıyor. Üzerine karakterin renklerini boyuyor. Yani neden böyle yapıyor bilmiyorum ama yani bu işin de bir tekniği vardır. Biraz da Süper Sonic hakkında konuşalım. Süper Sonic benim en sevdiğim Sonic formu. Ki birçoğumuz da eskiden Süper Sonic'i eminim ki çok seviyordu küçüklüğünde. Yani ben o kadar da <laughs> fazla değil benim yaşım ama yani ben de bebeyken 4-5 yaşındayken Süper Sonic olmak isterdim. Yani Süper Sonic gerçi ben kirpi değil insanım ama şimdi kesin Mami yoruma yazar yine, arkadaşımdan bahsediyorum. Aa, ben kirpi değilim demişsin. Biz hayvan zannediyorduk kardeşim falan yazar. Mami'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Aşağıya link bırakırım büyük ihtimal. Bırakamasam da yani yorumlara yazarım. Link bırakırım. Yaparım yani bir şeyler, bir şekilde bulursunuz. Abone olmak isteyenler abone olur. Bir de ben kanallarımda, yani daha önceki kanalımda da bunu yaptım. Benim daha önceden 2 tane kanalım oldu ama bazı nedenlerden dolayı kapattım. Daha önceki kanallarımda da söyledim. Ben like ve abone istemeyeceğim. Güzel kardeşlerim istiyorsa atarlar. <laughs> Biraz istiyormuş gibi yaptım ama yani istiyorsanız atarsınız abi. Bana ne yani. İlla zorlamak zorunda. Kardeşim like atın, like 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 like. Ondan sonra bu videoya böyle 50.000 like, 10.000 like falan istiyorum diye söylemeyeceğim. Tabii şu an like sayıları kafamdan salladım da. Ha bak, bir de adam bant yapıştırıp yapıyor sürekli. Bu bant yapıştırma teknik aslında bu işin. Among Us halini de izleyeceğim. Bunun onda da büyük ihtimal görürsünüz. Bu işin bir tekniği. Yani bant yapıştırıyorsun, kafana göre boyuyorsun ama sadece boyadığın, yani istiyorsa banttan taşsın. Ama sadece göz yaptıysan gözü görürsün yani. Öyle bir tekniği bu da. Şimdi ha bir an nasıl havada duruyor zannettim. Yani havada duruyor dedim. Arkada standı varmış. Ha arkasına bantlamış. Yani arkasına yapıştırmış. Bir an yine şaşıracaktım. Yani mükemmel ya, adam efsane yapıyor.
Efsane yapıyor adam. Şöyle finish'i de bir görün. Çünkü ben pek konuşamıyorum videolarımda. Eski kanallarımda da böyleydi. Direkt izlediğim veya oynadığım şeye veya yorumladığım şeye şey yapıyorum. Bu arada şurada Sonic ve Knuckles var. Onları da izleyeceğiz. Şöyle de bir boylamasını görün. Şimdi de kapanış. Evet arkadaşlar, şimdi de kapanış. Kapanışta ne diyeceğimi pek bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. İsteyenler kanala abone olup like atabilir. Yorum atarsanız beni çok sevindirirsiniz. İlk videom. Sorunlar varsa aşağıda yazabilirsiniz. Çünkü ben Mami'nin videosuna yazmıştım. Mami sesin kısık geliyor diye. Bugün Key Art'tan mükemmel videoları olan Key Art kanalından bir video izledik. Arkadaşım Mami'nin kanalını da aşağıya bırakamazsam siz Mami PKX'de yazarak da bulabilirsiniz. Veya o kesin bana yorum atacaktır. Yorumlardan da abone olabilirsiniz. İlk videom. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ebuş Bekir'e abone olmayı unutmayın. Seni unutmadım Ebu. Sadece sona sakladım Ebu'yu. Görüşürüz.